Tavuklu tarhana çorbası tarifi. Malzemeler: Yarım tavuk göğsü, bir adet yeşil biber, bir adet domates, bir tepeleme tatlı kaşığı toz biber, beş yemek kaşığı toz tarhana, dört su bardağı ılık su, bir su bardağı tavuk suyu, bir yemek kaşığı tereyağı, tuz. Hazırlanışı: Tavuk göğsünü az suyla tamamen yumuşayana kadar haşlayın ve minik minik doğrayın. Tarhanayı bir kasede bir su bardağı kadar suyla ıslatın. Tereyağını bir tencerede eritin. Yemeklik doğradığınız biberi ekleyip kavurun. Doğradığınız domatesi ekleyip yumuşayana kadar kavurun. Toz biberi ekleyip karıştırın. dört su bardağı su, bir su bardağı tavuk suyu ve ısladığınız tarhanayı ekleyip karıştırın. Tavukları da ekleyip orta hararetli ateşte sürekli karıştırarak koyulaşana kadar pişirin. Kıvamı koyu olursa bir su bardağı daha sıcak su ekleyebilirsiniz. Tuzunu ekleyip ateşten alın.